Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, rahmet ayı içerisindeyiz. Elbette ki hepimiz ibadetlerimizin, oruçlarımızın, yaptığımız evrad-ı ezkarın kabul edilmesini isteriz. Hepimiz salihler gibi oruç tutmak, Allah'ın dostları nasıl ibadet ettiyse o şekilde ibadetler yapmak isteriz. Peki salihlerin orucu nasıl bir oruçtur? Bunu hiç merak ettik mi acaba? Evet, oruç savm dediğimiz, sâme yasûmu savm, tutmak, imsak, engellemek demektir. Evet, oruç nefsani arzularımıza ket vurmak demektir. Ama acaba oruç sadece yemekten, içmekten alıkoymak mıdır kendimizi? Oruç sadece yediklerimizle olmaz. Salihlerin orucunda ki tasavvuf eğitiminin en temelinde riyazet vardır. Kendi nefsiyle bir mücahede vardır, mücadele vardır. Estaizu billah. İnne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. İnne sem'a muhakkak ki kulak, vel basara muhakkak ki göz, vel fuade kalp, kullu ulaike bütün bunlar kâne anhu mes'ûlâ. Hepsi yarın sorguya çekilecektir. Bu ayet-i kerime gereğince onlar orucu sadece ağzımıza aldığımız yemeklerden kendimizi engellemek olarak görmemişlerdir. Evet, onlara göre oruç dilin orucudur, kalbin orucudur, gözün orucudur, kulağın orucudur, hatta aklın orucudur. Peki bunlara kısaca değinecek olursak, gözün orucu nasıldır? Malumunuz Allah-u Teala ne buyuruyor? يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ. Bakın, insan nefsani arzularından uzaklaştıkça ruhani doyumu artar, dinginlik oluşur. İnsanı harama götürecek, insanı Rabbinden uzaklaştıracak en temel şey nedir? Şu gözlerdir. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ. Allah hain olan gözleri bilir. O zaman biz bu ayda ne yapmalıyız? Daha çok gözlerimizi haramlardan korumalıyız. Evet, akşama kadar aç kalıp akşamleyin televizyonun karşısında dizilerle vaktimizi heba ederek hem de onun yanında bizlere haram olan şeyleri izlememeliyiz. İkincisi kulakların orucu. Bakın, bizler gıybeti dinlememeliyiz. Bizler yalan söylememeliyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde ne buyurdular? Bir oruç kalkandır. مَا لَمْ تَخْرِقْهُ بِكِذْبٍ اَوْ غِيبَةٍ. Gıybet ve yalanla onu kırmadıkça. O zaman demek ki orucumuz ne zaman oruç olur?
Eğer biz kulaklarımızı, dilimizi gıybetten, kovuculuktan, insanlar aleyhinde konuşmaktan, yalan söylemekten, iftira atmaktan koruduğumuz zaman da olur. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizlere bir kişi gelip sövdüğünde, kötü söz söylediğinde ben oruçluyum deyin demiyor mu? İşte o zaman ne yapmalıyız? Orucumuzu sadece yemekten uzak durarak veya bize orucun farzlarını yerine getirilerek tam bir oruç tutmuş sayılmayız kıymetli kardeşlerim. Rabbim Celle Celaluhu bizlere salihlerin orucunu nasip eylesin. Evet, duru bir şekilde nefsiyle mücadele eden, kalbini koruyan, aklını koruyan, aklına yanlış fikirler getirmeyen, dürüstlüğü önceleyen, ahlakını bu ay vesilesiyle düzelten bir kul olabilmeyi Rabbim cümlemize ikram eylesin. Orucumuzu bütün bedenimizle, bütün organlarımızla tutmayı Rabbim cümlemize ikram eylesin inşallah.